Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, Kamu Eczacılar Çalıştayı için Ürgüp ilçesinde bulunan Türk Eczacılar Birliği Başkanı Erdoğan Çolak Başkanlığındaki heyeti ağırladı. Belediye Başkanı Aktürk, Türk Eczacılar Birliği Başkanı Erdoğan Çolak Başkanlığındaki heyete belediye hizmetlerine dair bilgiler aktardı. Ziyaretten duyduğu mutluluğu dile getiren Başkan Aktürk, Türk Eczacılar Birliği Başkanı Erdoğan Çolak ve kıymetli meslektaşlarımızı makamımızda ağırlayıp ilçemiz ve mesleğimiz adına keyifli bir sohbet gerçekleştirdik dedi.